Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ee, sohbetlerde bazı şeylerin ilanını tabii e, unutuyoruz. Bazen de tehir ediyoruz. E, gün gelip çatıyor. Onun için sizi e, bir hususta bilgilendirmek icap etti. E, biz e, geçen ay, işte her ayın son cumartesisi diye e, Ümraniye'de Muhammed Emin Vakfı'nda İsmail Koç Hoca kardeşimizin vakfında sohbet olacağını söyledik. Onun için e, bu Mart ayının son cumartesi de otuz Mart oluyor diye otuz Mart dedik. Sonra tabii seçim e, seçimin gecesi olduğunu o anda da düşünemedik. E, çünkü bu bir ay evvel e, oradaydık, ilan edildi. E şimdi onun günü geliyor. İnsanlar tabii e, İsmail Hoca Efendi e, kardeşimizin vakfını da arıyorlar, merak da ediyorlar. Biz de sizi bilgilendiremedik, kusura bakmayın. Onun için e, tam seçim gecesi olduğundan, e, işte biz de bu hafta biliyorsunuz e, son sohbeti de e, dernekten yapmadık. E, biraz e, işte tedbirli olmak açısından e, bazı duyumlar bize ulaştı. E, yani bazı uyarılmalar oldu. Bundan dolayı bu e, önümüzdeki cumartesiyi pazara bağlayan gece e, sohbete uygun görülmedi. E, biz de e, tabii bizim ağzımızdan e, duyup da gelenler olur. E, televizyondan da canlı verilmişti. Orada da çok cemaat var idi. Onlardan gelenler olur. Biz de üzülüyoruz tabii. Sonra insanlar uzak yoldan gelip de sohbet yok dönüp diye dönmesi iyi olmuyor. Onun için Allah rızası için o hususta e, tanıdıklarınızdan, bildiklerinizden, o bölgeden birbirini bilenler, geleceğini düşünenler haberdar edelim. Sohbet inşallah Berat Gecesi'nde İsmail Koç Hoca Efendi kardeşimizin orada da e, Berat Gecesi'nin tam tarihi on dokuz Nisan Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan, on dokuz Nisan Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan ge- e, gece Berat Gecesi, mübarek Berat Gecesi İnşallah akşam namazında e, yani akşam namazından evvel yine son ilanları takip edersiniz. Biz e, son salı sohbetinde zaten söyleriz saat için ama akşam yatsıdan sonra olmaz. Çünkü yatsıdan sonra geç oluyor. E, akşam namazını müteakiben akşam namazının ezanıyla cemaati kaçırmayalım. Ee, Ümraniye'de Muhammed Emin Vakfı'nda inşallah Berat Gecesi buluşmayı Rabbim müyesser eylesin. Hakkımızda hayırlı kazalar, kaderler takdir eylesin.
Cümlemizin yardımcılarını ziyade eylesin. Ee, bunu duyuralım. Bu cumartesi e, sohbet olmayacağını duyuralım. İnşallah. Ama ondan sonraki hafta Bursa sohbeti şeyde ayın altısında e, Bursa sohbeti inşallah olacak. Seçimde geçmiş oluyor. Ondan sonra e, önümüzdeki salı e, Miraç gecesidir. Zaten salıyı çarşamba bağlayan benim Hayder'de sohbet gecesidir. Miraç gecesi de yirmi yedinci mübarek gecede eftal gecelerden biri, ihyası müstahap olan çok önemli gece, yüz sene ibadete denk gelen bir gece. Hadis-i şeriflerde beyan ediliyor. O mübarek gecede de ilim meclisinde, sohbet meclisinde Hayder'de bulunacağız. İnşallah Rahman. Rabbimiz Tebareke ve Teala sıhhat, afiyet, kuvvet, imkan, maddi manevi her sahada e, fırsatlar ihsan eyleyip e, dinine hizmet yolunda, yüce zatına ibadet, taat ve ihlas uğrunda harcamaya, insanlara e, bu yolda hidayetçi olmaya, delaletçi olmaya, davetçi olmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve selleme teslimen kethiren. Elhamdülillahi Rabbil alemin.